Sezon bu. Şimdi bu oyunu şimdi yapalım. Ücretsiz ne olur? Çıkmadı. Yeni sezon diye bakalım. Bakalım karakter çıkacak mı? Çıkmadı. Karakterlerimi göstereyim arkadaşlar hemen size. İlk önce şunları bir alayım. Yeni sezon çıkmış arkadaşlar. Şu an şunları da alayım. Bak karakterlerimiz böyle arkadaşlar. 8 bitimiz yok ama savaşçı boyu alacağız bugün diye biliyorum. Bir maç kazanmam lazım burada arkadaşlar. Şimdi oynayalım. Var yanımızda bir beklesene kanka. Şunu öldür, şunu öldür, öldür. Vur bizi, vur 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 vur. Adamsın gibi. Adamsın gibi. Bunu bu dünyayı almamız lazım. Almamız lazım. Bu dünyayı biz almamız lazım. Bu adamı alalım. Bize vuruyor. Öfkelendim. Gel buraya bakalım seni inatçı keçi. Dur lan olduğun yerde pati. İnternet çekmiyor arkadaşlar. Şu ana kadar adam bizi alacak. Hemen şu maçı alalım. İnşallah yenilmeyiz diye biliyorum. İnternet çok kasıyor arkadaşlar. Hadi. Heh, geldi arkadaşlar. Şu an hemen şuna vuracakken. Evet, vuruyor vuruyor, çok fena vuruyor. Bence biz bu şeyi alamayacağız. İnternet çok kasıyor. Bir geliyor. Yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi hemen oynayalım. Yine maçı yenelim. Hadi kaçma kaçma. Kaçma, vur bir vur, atarsın bir. Son bir yer kaldı. Onu da alırsa yeniliriz. Hayır, sen bana yapıyorsun. Yenileceğiz, yenileceğiz, yenileceğiz. Ehe bebe yandım. Yenildim Bibi, bırak bırak. Ya of ya, neden? Videonun sonuna gel. Şu short da hiçbir işe yaramıyor ya. Mr. P var. Gelen kişiler. Şimdi Yenilgi, bunda yenilirsek çok kötü oluyormuş arkadaşlar. Hadi internet gel. Her zafer harika ödülleri kazandırıyor. Mücadeleyi tamamlamak için 15 zafer kazanman gerekir ama 3 yenilgi oyun dışı kalırsın. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Artık oyunumuzu bu çıktı bana arkadaşlar bir de.
Oh, you got destroyed.
Betro Brock.
You wanna brawl?
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik artık. Çıkabiliriz. Ne?
Yemek yiyecek mi oğlum?
Karnım tok anne benim.